Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve Ukrayna'nın Bahmut şehrinde Rus güçlerinin ilerleyişinin hızlandığı bildirildi. İstihbarat raporuna göre Rusların ilerleyişinde orduyla paralı asker grubu Wagner arasındaki sürtüşmenin sona ermesi etkili oldu.
İngiltere Savunma Bakanlığı Rusya-Ukrayna savaşında çatışmaların odağındaki Bahmut kasabasındaki son durumu aktardı. İstihbarat raporunda paralı asker grubu Wagner'le Rus ordusu arasındaki anlaşmazlığın sona erdiği ve iki taraf arasında işbirliğinin artırıldığı vurgulandı. Buna bağlı olarak da Rus güçlerinin kasabadaki ilerleyişi hız kazandı. Rusların Bahmut şehir merkezine ulaştığı belirtilen raporda Ukrayna'nın ikmal kapasitesinin tehlikeye girdiği belirtildi. Ukraynalı yetkililerden de Rusların ilerleyişini doğrular nitelikte bir açıklama geldi. Doğu Cephesi Komutanlığı Sözcüsü Serhiy Şerevayti, Ruslar bazı noktalarda taktiksel başarı sağlıyor ancak bunun için ağır bedel ödüyorlar dedi. Rusya ise Ukrayna'nın topçu atışlarında 7 sivilin hayatını kaybettiğini duyurdu. Öte yandan Kremlin kaynakları barış görüşmelerinin bu yıl başlama ihtimalinin sıfır olduğunu belirtti. Ukraynalı yetkililer de Rusya'nın Kırım'da dahil olmak üzere işgal ettiği toprakları terk etmeden müzakerelerin başlamayacağını ifade etti.